Rüyada telefonla konuşmak, rüyayı gören kişinin iş hayatında ve okul hayatında çok güzel gelişmelere sebep olacak güzel ve sevinçli haberler alacağına tabir edilir. Aynı zamanda uzun bir zamandır tedavisi süren sağlık sorunları ile ilgili hayırlı ve çok umut verici olacak haberler geleceğine de işaret edilir. Rüyada telefon görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatındaki sorunları sonlandıracak ve çok iyi işlere girişmeye yarayacak güzel ve hayırlı bir haber alacağına ve bu haber sayesinde çok saygın ve çok büyük kazanç getirecek bir makama terfi edeceğine delalet edilir. Aynı zamanda uzak bir akrabadan yüklü miktarda bir miras kalacağına tabir edilir. Rüyada telefonla konuştuğunu görmek, rüya sahibinin çok uzaktaki bir tanıdığından ya da akrabasından çok beklediği ve bu yüzden telaşa düştüğü bir konuda haber alacağına ve herhangi bir sebep ile çok uzun zamandır çektiği sıkıntıdan kurtulacağına delalet eder. Rüyada eski sevgili ile telefonda konuşmak, çevresindeki insanlar ile anlaşmakta güçlük çeken rüya sahibinin yardımına çok sevdiği ve kendisine her konuda her zaman yardımcı olan birisinin yetişeceğine işaret eder. Rüyada telefonda kavga etmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında ya da aile hayatında çok sevdiği birisinin katkıları sayesinde heyecan verici olaylar ile karşılaşacağına, hiç beklemediği bir yerden para geleceğine ve çok iyi bir yere terfi alacağına yorumlanır.